Sayın Milli Eğitim Müdürüm, Sayın Şube Müdürlerim, Sayın Okul Müdürlerim, saygıdeğer davetliler, sevgili öğrenciler. 23 Nisan 1920, Türk milletinin iradesini temsil eden Birinci Büyük Millet Meclisi'nin açıldığı ve Türk milletinin egemenliğini ilan ettiği tarihtir. 23 Nisan 1920, varlığına kastedilen Büyük Türk milletinin uyanışını, esaret zincirlerini kırarak kendi yazgısına el koyduğu günü simgelemektedir. Ordusu dağıtılmış, yurdu işgal edilmiş bir milletin yeniden toparlandığı, kendi geleceğine sahip çıkma kararı aldığı 23 Nisan 1920, Türk Devleti'nin doğuşunu, özgürlük ve bağımsızlık mücadelesine ilk harcın konuluşunu temsil etmektedir. Sevgiye, barışa, dostluğa, çağdaşlığa, bilime açılan aydınlık ve büyük bir kapı olan 23 Nisan, sevinç ve gururla kutladığımız Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı olarak Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün geleceğin teminatı olan çocuklarımıza sevgisini ve güvenini göstermektedir. Bizler bu sevgi ve güven sayesinde dünyanın ilk ve tek çocuk bayramı olarak tarihe geçen, milletin egemenliğine dayanan, demokrasinin ve cumhuriyetin temellerinin atıldığı gün olan 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı sayesinde tüm dünya çocuklarıyla ulusal egemenlik sevincimizi paylaşıyoruz. Küresel salgın belki alanları, sokakları, stadyumları, okulları doldurarak bu coşkuyu yaşama şeklimizi değiştirdi. Ama yüreklerimizdeki 23 Nisan coşkusundan hiçbir şey eksilmedi. Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ve elbette kurtuluş mücadelesinde payı olan kahramanlarımızın egemenliği gerçek sahibine veren milletin bu gücü kullanmasının 101. yılını kutluyoruz. Onlar Kurtuluş Savaşı'ndan zaferle çıkmış bir milletin aydınlık bir yolda aklın ve bilimin ışığında ilerleyeceğine, çağdaş dünyada hak ettiği yeri alacağına inanarak yola çıktılar. İşte bizler de bugün burada bir 23 Nisan gününde daha başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve tüm şehitlerimize bizlere bu kıvancı yaşattıkları için minnet ve şükran duygularımızın bir ifadesi olarak Atatürk Anıtı'na çelenk sunmak üzere bir aradayız. Hoş geldiniz. Çelenk sunma töreni program akışını sunuyor.
İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Sayın Ali Yeşilyurt tarafından Atatürk Anıtı'na çelenk sunulması, saygı duruşu ve takiben birlikte okuyacağımız İstiklal Marşımız eşliğinde şanlı bayrağımızın göndere çekilmesi, şiir yazma yarışmasında birinci olan öğrencimizin şiirini okuması, ödül töreni ve kapanış. Saygıdeğer misafirlerimiz, meclisimizin açılışının 101. yılı nedeniyle bugün saat 10'da İstanbul'da 101 okul tarafından balon uçurma şenliği yapılacaktır. İlçemiz de bu şenliğe 3 okulla katılmaktadır. Şehit İbrahim Yılmaz Anaokulu, Saniye Sezgin Elmas İlkokulu ve 75. Yıl Ortaokulu olarak bizler de bu şenlikte saat 10'da yerimizi almış olacağız. Saygıdeğer misafirlerimiz, Milli Eğitim Müdürlüğü çelengi, İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Sayın Ali Yeşilyurt tarafından anıta sunulacaktır. Arz ederim. Bayrak için göz kırpmadan can verenlerimiz, dualarımızdan eksik etmediklerimiz, kalplerimizde baş tacı ettiklerimiz, minnet borçlu olduklarımız, rahmetle andıklarımız. Sayın Müdürüm, saygıdeğer davetliler, sizleri başta Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve tüm şehitlerimizin manevi huzurlarında saygı duruşuna, takiben Şemsettin Sami Ortaokulu Müzik Öğretmeni Nimet Hasanoğlu yönetiminde İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Hazır ol. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı. Bayrak filama al. Dikkat.
Rahat.
Saygıdeğer misafirlerimiz, ilçemiz ortaokulları arasında düzenlenen 23 Nisan konulu şiir yazma yarışmasında birinci olan Şehit Kadir Cihan Karagöz Ortaokulu öğrencisi Ceyhun Üstündağ şiirini okumak üzere kürsüye davet ediyorum.
Geleceğim 23 Nisan. Sahip çık sen ilkene, bizden sonra gelene, söz verdik aldığımız bayrağı en tepeye dikmeye. Devrediyoruz şimdi sizlere. Türk'üm, doğruyum, çocuğum, sevgi üstüne gelecek kurdum. Her daim özgür, her daim egemen yurdum, milletçe özgür ruhum. Anahtar elinizde, siz çocukların dilinde, dünyaya barışı getireceksiniz sevginizle. Hiç korkmadan, yılmadan, savaşta atalarımız. Siz de örnek alarak adım atın edebiyete. 23 Nisan atamızdan yadigar. Tüm dünya çocukları bu yüzden çok bahtiyar. Egemenlik ulusun, Türk milleti minnettar.
Öğrencimizi tebrik ediyoruz. Çocuklarımıza bayram olarak armağan etmesi, onlara duyduğu sevginin ve güvenin en büyük göstergesi değil midir? İşte çocuklarımız da 23 Nisan'ın kendileri için ifade ettiği önemi, İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüzce ilkokul ve ortaokul öğrencileri arasında düzenlenen resim, şiir ve kompozisyon yarışmalarında dile getirmeye çalıştılar. Bu yarışmalar sonucunda dereceye giren öğrencilerimizi ödüllerini almak üzere şimdi sahneye davet edeceğim. Evet, öncelikle üçüncü olan öğrencilerimizi davet ediyorum. Resim dalı üçüncüsü. Saniye Sezgin Elmas İlkokulu'ndan Meryem Kaygısız. Şiir dalı ikincisi Sümer İmam Hatip Ortaokulu'ndan Mihri Ay Akten. Evet, üçüncü olan öğrencilerimize ödüllerini vermek üzere Milli Eğitim Müdürlüğü Şube Müdürlerimizden Sayın Oktay Peker ve Sayın Erkan Keskin'i davet ediyorum.
Çocuklar bekleyin, sahnede bekleyin. Öğrencilerimizin ödülleri var. Resim dalında ikinci olan öğrencimiz Gazi Paşa İlkokulu'ndan Nil Sare Türk. Şiir dalında ikinci olan öğrencimiz Abdülhak Hamit Ortaokulu'ndan Zeynep Ünalan. Ve kompozisyon dalında ikinci olan öğrencimiz Özel Mavi Umut Ortaokulu'ndan Zeynep Hasanoğlu. Değerli misafirlerimiz, ikinci olan öğrencilerimize ödüllerini vermek üzere Milli Eğitim Müdürlüğü Şube Müdürlerimizden Sayın Arzu Demirkol ve Sayın Melek Eygün'ü davet ediyorum.
Melek, Melek.
Değerli misafirlerimiz, şimdi sırada birincilerimiz yani şampiyonlarımız var. İlk olarak resim dalında birinci olan öğrencimizi davet ediyorum. Fatma Süslügül İlkokulu'ndan Sultan Çiftçi. Şiir dalında birinci olan öğrencimiz Şehit Kadircan Karagöz Ortaokulu'ndan Ceyhun Üstündağ. Evet ve kompozisyon dalında birinci olan öğrencimiz Şehit Kadircan Karagöz Ortaokulu'ndan Şahika Melek Kutlu. Birinci olan öğrencilerimize ödüllerini vermek üzere İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Sayın Ali Yeşilyurt davet ediyorum.
Törenimiz sona ermiştir. Katılımlarınız için teşekkür ediyoruz.